Evet arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz benim gibi birçok kişi için ev ve iş yerlerinde sıklıkla karşılaştığı Wi-Fi bağlantı problemini gidermek için ideal çözüm sunan, üzerinde gigabit Ethernet portu da bulunan KEENETIC BUDDY 6 Wi-Fi 6 Range Extender. Modelin kutusunda neler var, bize neler sunuyor, gelin birlikte bakalım. Bildiğiniz gibi KEENETIC markası kendi ürün ekosisteminde geliştirdiği güzel, başarılı modellerle biliniyor. Bunun bir önceki modeli Buddy 5 oldukça stabil ve geri dönüşleri oldukça güzeldi. Kullanan arkadaşlarım var ve hepsi gayet memnunlardı. Benim de bu modeli tercih etme sebeplerimden birisi de aslında bu geri dönüşler oldu. Bu yeni modeli Buddy 6 Keenetic'in kutusunda neler var? Hemen onu gösterelim. Güzel bir şık kutu tasarımında bir hızlı kullanım kılavuzu var. Burada da neyi nasıl yapacağınıza dair güzel bir kılavuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir neyin ne olduğuna dair bir kullanıcı kılavuzumuz var. Bunu bir kenara bırakıyorum. Model oldukça kompakt. İşte şurada küçük bir Ethernet kablomuz var. Evet arkadaşlar, model şöyle. Şunlar antenler. Şurada bağlantı sinyali gösteren ışığımız. Şurada gördüğünüz gibi şöyle tak prize takıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Ben bu modeli niye tercih ettim? Önce onu söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle ben evde internet olarak kablonet kullanıyorum. Zaman içerisinde evin diğer odalarında mevcut modem sinyali, Wi-Fi sinyali gittikçe kötüleşmeye başladı ve bağlantı problemleri yaşıyorum. Tabii ki etrafınızda, bulunduğunuz evin etrafınızda 2.4 GHz'de kullanan cihaz sayısı arttıkça bu tip kopmalar fazlasıyla oluyor. Dolayısıyla sizin kendi modeminizi eşleştirdiğiniz veyahut da onun sinyalini güçlendirerek diğer uzak odalara ilettiğiniz cihazlarınızın oldukça güçlü olması lazım. Bu modelin en büyük özelliklerinden birisi hem 5 GHz hem de 2.4 GHz'de kullanılıyor olması. Doğal olarak da bu hem de üzerinde Wi-Fi, üzerinde Ethernet, gigabit Ethernet portunun olması, eğer modeminize yakınsa direkt Ethernet kablosuyla bağlayıp daha güçlü bir şekilde sinyali efektif olarak diğer odalara yayabilirsiniz. Modelin kullanımı oldukça kolay ama ondan önce modelin bize neler sunduğu ile ilgili birkaç daha şey söylemek istiyorum. Model 2.4 Ghz ve dediğim gibi 5 Ghz destekliyor. Kullanım şekli açısından aslında 4 in 1 dediğimiz 4 fonksiyonu bir arada sunuyor. Bu modeli ister Mesh Extender, ister Range Extender, ister Access Point veyahut da Wi-Fi Bridge gibi çeşitli 4 fonksiyonda kullanabiliyorsunuz. Aslında Keenetic üzerinde Keenetic'in aslında KeeneticOS isimli işletim sistemi var. 1.3 GHz'lik ARM Cortex A53 dual core'lu bir işlemci ve üzerinde 256 MB DDR3 SDRAM var. Aslında bir anlamda küçük bir mini bilgisayar gibi bu model. Dolayısıyla kullanımı da kolay. Bunun uygulamasını indirip cihazı tanımlayıp hangi amaca uygun kullanmak istiyorsanız kolaylıkla ayarlayıp kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Mesafeye gerçekten kullanım güzel, stabil güzel. Stabilitesi güzel. Zaten Buddy 5'i bildiğimiz için Buddy 6'da önemli olan özelliklerden bir tanesi de özellikle 5 GHz'de 5 GHz'i kullandığımızda 2402 megabit hızı sağlıyoruz. Keza 2.4 GHz'de 574 megabit bir hıza sağlıyoruz. Aynı anda iki frekansta da yayın yaptığı için kullanmış olduğunuz cihazları istediğiniz şekilde istediğiniz kanalda kullanabiliyorsunuz. Oldukça başarılı bir ürün. Aşağı yukarı fiyatı 2400 lira civarında. Ben memnun kaldım. Arkadaşlarım da memnun kaldığını da biliyorum. Model hakkında daha fazla detayı var, kullananlar da varsa yorumlarını paylaşsınlar bizimle. Oldukça başarılı bir ürün.